Analizimizi yapalım. Birçok kişinin bugün merak ettiği hisselerden bir tanesini analiz edeceğiz. Hem de piyasaya şöyle bir de göz gezdireceğiz. Galatasaray hissesiyle alakalı son yaşanan süreci doğru değerlendirmek lazım. Çünkü Galatasaray hissesinde yaşanan süreç aslında diğer bütün hisselerde yaşanacak süreçlerle çok benzerlikler içeriyor. Bakın yaşanmış demiyorum, yaşanacak diyorum. Nasıl yani? Öncelikle bir hisse senedinde bir yatırımcının ilk başta bilmesi gereken şey şu: hiçbir zaman süreç sürekli yükseliş veya sürekli düşüşle neticelenmez. Piyasada yükselişin de düşüşün de olması gereken standart hali veya işte usulü diyelim. Usulü şudur. Yükselirken de kademeli, düşerken de kademeli yükseliş olmasıdır. Buradaki süreçte Galatasaray'da da örnek veriyorum. Burada yaşanan geri çekilmenin buradaki bizim için göstermiş olduğu en önemli nokta bu oluşan yeni formasyonun, dün sizlerle paylaşmış olduğum formasyonun oluşması için gerekli bir geri çekilmeydi. Yani aslında her hamle bir sonraki sürecin oluşması için gerekli. Burada bizim bunu çıkarmamız lazım. Bundan dolayı diyorum ki siz beni takip ederken her zaman hisse isimlerinden ziyade süreçleri anlayın. Bana ulaşamadığınız zaman benim sizlere öğretmiş olduklarım, anlatmış olduklarımla yolunuzu bulun istiyorum. Çünkü piyasada ben bunu size anlatmazsam ikinci bir anlatacak kimse yok. Herkes hadi gelin bu hisseyi alın, herkes hadi gelin şu hisseyi alın diyerek milleti nasıl çaputlayacaklarını, hani eskiden eşkıyalar vardı ya, yol keser, kervan durdururlar, yağma yaparlardı ya. Borsada da bir nevi bu şekilde bir eşkıya düzeni kurulmuş. Kimse yatırımcının o parayı nasıl kazandığıyla ilgilenmiyor. Herkes biz yatırımcıyı nasıl söğüşleriz diye düşünüyor. Burada da yatırımcının dikkat etmesi gereken konu bu süreçte neyin nasıl gerçekleştiğidir. Nasıl yani? Bir, hisse senetleri halka arz oldukları süreçte piyasadan sürekli para kazanmayı hedeflerler.
Hiç aranızda merak eden olduğumu bilmiyorum ama Forex veya hisse senetleri veya kısacası parite emtia piyasalarının tamamında faaliyet yürüten bazı finansal kuruluşlar var. Finansal kuruluşların açılımında şu yazar: brokerlık firması. Brokerlık nedir biliyor musunuz? Komisyonculuktur. Bakın, komisyonculuktur. Bu komisyoncu firmalar piyasa yapıcı faaliyetleri yürütürler. Sadece bu detaya gireceğim. Çok detaylandırmayacağım. Bunu lütfen araştırın. Brokerlık nedir? Hani birçok kişi bana soruyordu. Hocam siz broker mısınız? Hayır, ben broker değilim. Ben birebir tacirim. Ben kendi alım satımlarımı yönetirim. Ben ticari faaliyet yürüten biriyim. Broker başkasının parasını veyahut firmaların hisselerinin yönetimini sağlayarak kazanç elde eden, kendi parasıyla değil, yönettiği müşterilerinin parasıyla kazanç elde eden kurumlar veya kuruluşlar ya da bireyler diyelim. Ne derseniz deyin artık, hani küçükten büyüğe sıralayabilirsiniz. Çok detaya girmeyeceğim. Bunu araştırmanızı tavsiye ederim. Şimdi gelelim Galatasaray'ın durumuna. Diğer hisseleri de aynı şekilde değerlendirelim. Galatasaray'da bu geri çekilme gayet güzel bir geri çekilme oldu ve ufak çaplı bir esneme yaşansa da süreç olduğu gibi devam ediyor. Şöyle daha büyük ölçüye gelelim. Haftalıkta olması lazımdı. Evet. Oluştuğu seviye 10.31 seviyeleriydi. Pardon, 10.38 seviyeleriydi. Yaklaşık 10.80'lere kadar yükseldi. Şimdi diyeceksiniz ki Alp Bey, %5'lik bir yükseliş, esneme çok yüksek değil mi? Ama oran olarak baktığımızda, bakın oran olarak baktığımızda %100'e yakın bir yükselişte %4'lük %5'lik bir esneme çok çok normal aslında. Çünkü formasyon henüz burada yeni oluşmuştu. Formasyonun esneme payını da referansta aldığımızda buradaki durum gayet normal. Yani önemli olan şu değil. Hani ya ben en tepeye kadar taşıyayım, hani sinekten yağ çıkartayım demek değil. Önemli olan dibe en yakın yerden alabilmek. Önemli olan zirvede veya zirveye en yakın yerden satabilmektir burada. Burayı dikkatle takip edelim. Şimdi gelelim bir diğer hisse senedine.
Elim ister istemez Galatasaray'a gidiyor. Bu sene de yine şampiyonuz inşallah. Şimdi gelelim Garanti Bankası'nın grafiğine. Garanti Bankası'nı da sizlerle aslında yine analiz etmiştik. Garanti Bankası'nın hedeflerini de sizlerle paylaşmıştım. Şöyle şurayı, şu eski grafikleri bir kaldıralım. Bu Garanti Bankası'nın önceki hedefi. Sizlerle daha önceki yayında paylaşmış olduğum hedefi. Şöyle açayım. Burada geri çekilmesini tamamladı. Geri çekilmesini ne kadar periyotta tamamladı, ne kadar hani ölçekte tamamladı bir bakalım. 70.90'da tamamladı. Yaklaşık 60 kademelik bir geri çekilme, yani takribi %1'lik bir geri çekilme daha burada gerçekleşebilirdi. Ama formasyon oluştuğu için bu seviyeden gayet güzel bir yükselişle geldi, yükseldi ve neticeye ulaştık. Garanti Bankası'nın güncel durumuna bakalım. Dostlar şu an hani hisse sorusu almıyorum, bilginiz olsun. Sadece takip edin. Her gün hisse sorusu soruyorsunuz. Bugün de hisseler nasıl analiz edilir bir öğrenin, bir takip edin. Bugün hisse sorusu almayacağım, bilginiz olsun. Şöyle X, A, B, C, D noktası. Şuraları kapatalım. Oluşan son formasyonu şöyle bir gözden geçirelim. Buranın birinci hedefi 75-75'ti. İkinci hedefi 72-70 bantlarıydı. Gün içerisinde saat 11 sularında oluştu. Yani endeks açıldıktan sonra oluştu. Bakalım, dün zaten güzel bir kapanış yapmıştı. Geri çekilmesinde aynı şekilde yukarı yönlü yaptı bugün. <coughs> Bakalım bundan sonraki sürece. Halk Bankası'na bakalım bir de. Dostlar sadece büyük hisselere odaklanacağım, bilginiz olsun. Halk Bankası'nı hatırlarsanız sizlerle düşüş grafiği paylaştığım gibi daha öncesinden de yükseliş grafiği paylaşmıştım. Bu küçük ölçekteki grafikleri köşeye koyalım. Bakın şu küçük ölçekteki grafikleri köşeye koyalım. Halk Bankası'nın sizlerle daha önce paylaşmış olduğum ana hedefi burası. Halk Bankası'nın aralığın 26'sında paylaşmış olduğum fiyatı 10 liralar bandı. Yani 10-11 bandı. Zirve hedefi burası. Ben size şunu öğretiyorum dostlar. Anlatmaya ya da öğretmeye çalışıyorum. Halk Bankası buradan buraya bir seferde gitmeyecek.
Yükselişler olduğu gibi düşüşler de yaşanacak. Düşüşler yaşandığı gibi tekrar bunların arkasından yükselişler de oluşacak. Bu olması gereken sağlıklı halidir grafiğin. Yakın tarihteki grafiğimiz birinci hedefine geldi. İkinci hedefine çok az bir mesafe kala yükselişe geçti. Şöyle bakalım. 17.60 bizim 17.66 idi yanlış hatırlamıyorsam. 17.66 bizim zirve hedefimizdi. Hemen hemen o fiyatlara yakın bir bölgede düşüşünü tamamladı. Yükselişini tamamladı. Geri çekilmesini yaptı. Geri çekilmesinde de hedefimiz 13.75 bandıydı. Burada 14 küsürlere kadar geldi. Ondan sonra tekrar yukarı yönlü ivmesini aldı. Henüz burada bir yükseliş formasyonu yoktu. Yükseliş formasyonu oluşmadan sizlerin işleme girmesi çok doğru olmayacaktır. Bilginiz olsun. Bugünün bir diğer hissesi Vakıfbank. O da yine sürpriz ataklardan birini yaptı. Hatırlarsanız sizlerle bir düşüş grafiği paylaşmıştım. Öncesinde bizim yükseliş grafiğimiz vardı. Mart ayının sonlarına doğru pozisyonumuzu aldığımız. Yükselişini tamamladığı gibi düşüşünü de tamamlayıp daha sonrasında düşüşünü tamamladıktan sonra yükselişini burada gerçekleştirdi ve güzel bir ivme ile yukarı yönlü hareketini yaptı. Burada şu an tekrar bir geri çekilme formasyonu var. Bu geri çekilme formasyonunu tekrar şöyle bir gözden geçirelim. Formasyon henüz yeni oluştuğu için bu yayını bu arada bugün açmamın sebebi birçok hisse senedinde aynı süreç var. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Formasyon henüz yeni oluştuğu için tabii ki bir miktar geri çekilme mümkün. Bilginiz olsun. Şöyle bakalım. A noktası, D noktası, birinci hedef, ikinci hedef. Bunu tekrar copy paste yapacağım. Önceki hedeflerini paylaşacağım, bilginiz olsun. Yayınlarda da mümkün mertebe sizlerle teknik dil kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü birçok kişi yok majördü, yok şuydu, işte teknik dilin altından gidiyorlar, üstünden çıkıyorlar. Sonuç ne? Hiçbir şey. Ben mümkün mertebe sade bir dille anlatıyorum ki eğitim durumunuz ne olursa olsun, yabancı dil bilginiz veya teknik bilginiz ne olursa olsun net bir şekilde kavrayabilin. Şimdi önceki grafiği şöyle bir copy paste yapalım.
Birebir aynı şeyleri yazacağız zaten. Şurayı kapatalım. Sade bir grafik olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Bu arada yine tekrar edeyim. Altta tekrar yazı geçerim. Hisse sorusu almıyorum, sadece analizi yapıyorum diye. Şurayı bir copy paste yapalım. Ekleme yapabileceğimiz bir şey var mı? Bir yazımızı kontrol edelim. Formasyon yeni oluştuğu için bir miktar esneme olabilir. Bu normal. Tamam. Dostlar ben genelde İngilizce karakterler kullandığım için bazen Türkçe yazarken hani kelime hataları yapabiliyorum, bilginiz olsun. Bu kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Hani nasıl diyeyim ben size, bir öğrenilmiş ilk var ya, klavyede ben ne kadar şey yapıyor olsam da direkt elim hani İngilizce karakterlere gidiyor, bilginiz olsun. O noktada kimse yanlış anlamasın. Bir saniye düzenle diyelim şurayı. Tamam. Satış. Tamam, tamam. Bunu paylaşalım. Tamam. Şimdi diğer hisselerimize de geçelim. Vakıfbank analiz ettik. Şöyle bakalım. Bu arada TSKB ile alakalı bir yorum gelmiş. O yorumun neye geldiğini de ufak bir aktarmak istiyorum. Sözüm zaten hani meclisten dışarı, lütfen kimse kendi üstüne alınmasın.
Bir işi bilmeyip sadece işlerle alakalı konuşan kişilerin yaptığı en büyük yanlış şu. Bir gün üstada sorarlar. Derler ki neyi bilirsin? Der ki haddimi bilirim. Tekrar sorarlar. Neyi bilirsin en iyi? O da der ki en iyi haddimi bilirim diye. Bir işi bir kişi bilmiyorsa yorum yapmaması en doğru olanıdır. Gelelim süreci de şöyle anlatayım size. Sizlerle daha önce TSKB ile alakalı düşüş grafiği paylaşmıştım. Bu düşüş grafiğimiz şuradaydı dostlar. Bu düşüş grafiğini paylaştıktan sonra bir yorum gelmiş. Elindeki malı sattın, kaptırdın, grafik yükseldi diye. Benim analiz paylaştığım grafik bu. Adamın yorum yaptığı grafik bu. Sonrasında benim yukarıdan sattığım, aşağıdan yerine koyduğum grafik bu. Geldiğimiz yer bu. Mukayeseyi kendiniz yapın istiyorum. Hiç üstüne ekstra ben yorum yapmayacağım. Sadece bunu dile getirmek istedim ki belki hani biz toplumun yararına bir iş yapıyoruz ya. Belki bu arkadaşlar da, arkadaş diyeyim, kötü niyetli değildir. Zor bir çocukluk geçirmişlerdir. En azından bir terapi gibi onların da iyi bir neticeye ulaşmasını sağlayacak bir destek programı olur diyelim. Sanırım en sağlıklı şey bu olacaktır. Burada da güzel bir geri çekilme formasyonu var. Şimdi biz atı aldık. Üsküdar'ı çoktan geçtik. İstanbul'dan çıktık. Adamlar daha eğerlemeye çalışıyor. Trade'lerimizi yapıyoruz. Ne hikmettir ki hemen hemen bütün hisselerde, büyük hisselerde bu tarz geri çekilme formasyonları var. Bilemiyorum acaba bu ne demektir? Hani burada dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum. Hemen şöyle işaretleyelim burayı. Yok, ben eleştirilere takılmıyorum. Ben sadece hani bu tarz yorumlara insanlar baktığında, şimdi fitne çok kötü bir şeydir. Ben o yorumu yapan kişi için değil aslında. O yorumu görüp ama bu işi hiç bilmeyen birinin yanlışa düşmemesi için bu yorumu yapıyorum. Yoksa hani o açık konuşayım, kimse çok umurumda değil. O tarz kişiler çok umurumda değil yani. Ne yapıyorlarsa yapsınlar, kendileri bilir. Ben sadece o yorumu biri görür de ya acaba böyle bir şey mi oldu deyip, çünkü amaç kimsenin aklında en ufak bir şey bırakmamak.
Bir saniye şurayı. Bu nasıl bir yazım yanlıştır ya? Tamam. Dur şuradan direkt copy paste yapalım ya. Ben burayı da şey yazdım. Tamam. Şurayı da oluşturalım. Yok yok, ben sadece şey yapıyorum. Hani konu şey değil. Ben analiz ederken de süreci mümkün mertebe değerlendirmeye çalışıyorum. Şöyle bir de diğer hisselere bakalım. Bakmadığımız garantiye baktık. Albaraka'ya bakmak lazım artık. Hani bu burada bir madalya lazım. Harbi bir madalya lazım yani. Bu hissenin hani sinekten yağ çıkarma denir ya. Neredeyse içinden geçtik ya. Ben kaba bir tabir olarak algılanmasın lütfen. Önceki süreçlere hiç değinmiyorum bile. Yani 2023 Mayıs'lardı, Mart'lardı, Şubat'lardı hiç değinmiyorum oralara bile. Ekim ayı, Aralık ayı, trade süreci, birinci hedef, ikinci hedef artık zaten yükseliş hedefine az kaldığı için de burayı konuşmakta çok bir abes görmüyorum. Ha şöyle bir şey de var bu arada. Geri çekilme formasyonu var. Hani ben rahat konuşuyorum. Düşüşü ben size paylaşıyorum. Yükselişin nerede başladığını da ben grafiklerden kendim takip ediyorum. O işte biraz hani işin sırrı mı denir? Şeyi mi denir? Burada düşüş var. Referans alalım. Belki görmek biraz zor olabilir sizin için. Şöyle tek tek işaretleyeyim. Birçok kişi benim gibi yaş olarak yaşı olduğu için görmekte zorlanabilir. Dostlar hisse sorusu almıyorum şu an. Hatta şuraya bir yazalım ya. Nerede bu? Tamam.
Tamam, şöyle kalsın burada. Net görünüyor değil mi? Burayı aşağı alalım. Tamam. Şimdi Alvarka'da geri çekilme formasyonu var. Geri çekilme formasyonu nereye kadar var? Şöyle bakalım. Bugün belki de 2024 yılının en yoğun günlerinden biriydi. En yoğunu muydu bilmiyorum ama sanırım en çok işlem yaptığım günlerden bir tanesi bugündü. Çok yoğun geçti. Gerçekten akşama kadar deyim yerindeyse nefes aldırmadı piyasaya. Takribi neredeyse 60 taneye yakın alarm çaldı bugün içerisinde. Şöyle var ya. Bakın şunların hepsi 24 Nisan, 24 Nisan dibi nerede? 24, 24, 24, 24 geldik. Heh. Şuradan yukarıya kadar tamamı 24. Hedefine gelenler, kırılanlar, gidenler, gelenler. Baya baya bir yoğun geçti bugün. Bunu da paylaşalım mı? Olur, paylaşalım. Kendi kendime konuşuyorum gibi oluyor ama siz cevap verene kadar süreç geçiyor. Aleykümselam. Hisse sorusu almıyorum dostlar. Videoda yazdım. Selam verdiğiniz için aldım bu arada. Hisse sorusu almıyorum. Şunu bir paylaşalım. Önemli hisseleri analiz ediyoruz. Tamam. Tamam. Şöyle paylaşalım. Paylaşalım. Bu da gitti. Paylaşalım bunu da sizle. Bu arada TradingView'dan takip ediyor musunuz bilmiyorum ama oradaki grafiklere bakın. O grafikler çok çok önemli. Özellikle bu süreci öğrenmek isteyen, bu süreci anlamak isteyenler için çok çok önemli. Hisse senetleri nasıl olur, hani nasıl şekillenir grafik olarak, nasıl ilerler, nasıl geri gelir, nasıl yükselir, bunları öğrenmeniz adına bu süreç çok çok kıymetli. Takip edelim. Şöyle tekrar bir bakalım. Şöyle BIST 100'le alakalı da yorum yapacağız. Ona da geleceğim şimdi. Bakalım, geri gelelim. Beşiktaş, Galatasaray'ı yorumladık. Fenerbahçe'de grafiğim olduğu için bakmak doğru olmaz. Beşiktaş gayet net geri çekilmesini devam ettiriyor. Şöyle baktığımızda 89'dan 72'ye geldi. Devam edecektir daha bir süre. Henüz bir problem görünmüyor. Akenerji düşüş formasyonu paylaşmıştım dün sizlerle.
Bugün tavan yedi. Gayet güzel. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Ben düşmesi için bu analizi yapmadım bu arada. Bilginiz olsun. Dün de bahsettik. Geçtiğimiz hafta da düşüşünden bahsettik. Çünkü hisseler her yerden takip eden hiç boş yok. Alp hocam nerede? Biz oradayız. Allah sizi var etsin. Allah sizi sağlıklı ve başı dik şekilde var etsin inşallah. Bu günlerde gerçekten çok ihtiyacımız var başı dik, erdemli insanlara. Şöyle bir bakalım. Bir saniye. Bir en çok artanlara bakayım. Kredi factoring'imiz bugün tavandı zaten. Vakıfbank tavan, Kredi Factoring tavan. Karsan'a da bakabiliriz. Karsan hatırlarsanız sizlerle 26 Aralık'ta analiz etmiştik. Bugün 13.30'lardayız. Trade sürecinden sonra tekrar analiz etmiştik. Gayet güzel yükselişler gördük. Hedefleri de halen dolar bazlı olarak geçerli, bilginiz olsun. Şöyle bakalım. TSKB tavan, Halk Bankası tavan, diğer tavanlar da mevcut. Devam ediyoruz. Birkaç tane tavan daha hissemiz var. Bilginiz olsun. Bir şey dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama umarım çekmiştir. Bu kadar çok büyük hisse tavan olurken BIST 100 şurada takılı kaldı. Fark ettiniz mi hiç? Ya da size hiç garip geldi mi bu? Burada dikkat edilmesi gereken çok şey var aslında. Murat Bey orada yazdım ama hisse sorusu almıyorum, bilginiz olsun. Sadece yayını izleyelim inşallah. Hani bu kadar çok hisse tavan olmuşken büyük hisse açısından piyasanın bu kadar reaksiyon göstermemesi sizce normal mi? O süreci iyi bir değerlendirin. Asus'u mesela paylaşmıştık. Tekrar bunu paylaşayım. Asus'u bir örnek olsun size. Hani endeks yükseldi, bizim bütün hisselerimiz yükselecek kafası var ya. O kafa yanlış kafa. Bilmeyen kafa. O kafadan olmayalım. Bütün piyasa yükselirken, büyük hisselerin çoğu yükselirken Asus'un bu şekilde Bu şekilde takip etmeleri çok çok yanlış. Hisseler endeksten bağımsız değerlendirilmeli. Bu sabah sizlerle yaptığım analiz yayınını mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Özellikle endeksle alakalı süreci iyi değerlendirelim. Bu kaydı burada sonlandıracağım. Daha sonra sizlerin sorularınızı yanıtlayalım. Twitter yayını devam edecek dostlar. Önemli hisselerin analizlerini burada yaptık. Şimdi gelelim soru cevap kısmına. Soru cevap kısmını da yapalım inşallah. Sonrasında ben müsaadenizi isteyeyim. Evet dostlar, bu video için sürenin sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler. Yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Kendinize tekrar iyi bakın.